Hepinize sevgiler arkadaşlar. 30 Mayıs Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Cumartesi pazara bağlayan gece yarısından hemen sonra saat 1 sularında arkadaşlar Ay Plüton'la kavuşum gerçekleştiriyor Oğlak Burcu'nda. Duygusal anlamda gerçekten aşırı hırslı, tutkulu ve motive hissedeceğimiz, karşımızdakileri belki aşırı zorlayacağımız bir takım süreçler söz konusu olabilir burada. Otorite pozisyonunda olan kişilerle diyaloglarımıza dikkat etmemizde fayda var aslına bakarsanız. Gerçi gece biraz geç bir vakit olduğu için nispeten duygusal anlamda ufak tefek huzursuzluklarla atlatmamız daha olası gibi duruyor. Bu etkileşim sonrası ay boşluğa giriyor zaten arkadaşlar ve sabah 7 sularına kadar da o şekilde kalacak. Fakat akşam gece 1.30 sularında Merkür'ün retrosu başlıyor arkadaşlar. 22 Haziran tarihine kadar da sürecek bu retro. Merkür kendi yönettiği İkizler Burcu'nda gerçekleştirecek bu retrosunu. En basit anlatımıyla Merkür iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi ifade eden gezegen. Retroya girdiği süreç itibariyle hem iletişimlerimizde, yazışmalarımızda, çizişmelerimizde veya fikirlerimizi aktarırken bir takım sıkıntılar ve sorunlar gündeme gelebiliyor. Bir takım kopmalar, yanlış anlaşılmalar, kendimizi ifade edememekle ilgili olan meseleler gündeme gelebiliyor. Daha öncesinden çözmemiz gereken ama çözemediğimiz her türlü mesele Merkür retrolarında tekrar tekrar pişip pişip önümüze gelebilir arkadaşlar. Bu retro sürecinde buralardaki o meseleleri temizlemeye çalışmak, toparlamaya çalışmak, bu yönde hareket etmek çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Merkür retro pozisyondayken yeni bir takım işlere, projelere, kariyer planlamalarına, taşınmaya, ev değiştirmeye, yer değiştirmeye, aşka, ikili ilişkilere pek de sıcak bakmıyoruz. Çünkü Merkür Retrosu'nda yanlış anlaşılmalar her daim ortada olduğu için bir şekilde orada konuşulan, anlaşılan şartlar ve koşullar ilerleyen süreçte değişebiliyor. Merkür aynı zamanda eğitimi simgeleyen gezegen. Bu süre zarfı içerisinde sınavlar, eğitimle ilgili olan konular veya girilecek işte sınavlardan bahsediyorum. Yazılı da olsa, sözlü de olsa olumlu sonuç alabilmek zor olabiliyor. Kaydırma yapmak veya sınavda bir takım sorunların ortaya çıkması veya sınavın daha sonrasında iptal edilmesiyle alakalı olan gündemler yine Merkür Retrosu sürecinde ön plana çıkabilir. Bunun dışında tabii ki hani bildiğimiz klasik Merkür Retrosu hikayeleri, işte eski sevgililerin geri dönmesi, ayrılanların tekrar barışmaya çalışması, ne bileyim elektroniklerde problemler, bilgisayarın çökmesi, televizyonun, buzdolabının, bulaşık makinesinin, çamaşır makinesinin bozulması gibi tatsız sürprizler gene burada ortaya çıkabilir. Kime ne mesaj attığınıza dikkat edin, kime ne mail attığınıza dikkat edin. Bu süre zarfında böyle hani haylazlıklar biraz ön plana çıkabiliyor diyebilirim.
Sabah 7 sularında Ay Kova burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Kova burcunda olduğu zamanlarda daha mantık çerçevesinde hareket ettiğimiz zamanlardır. Sosyal toplumsal konular biraz daha büyük bir önem taşır. Hani daha marjinal, sıra dışı, toplumu ileriye götürebilecek fikir ve düşünceler biraz daha fazla ön plana çıkabilir. Adalet, hakkaniyet anlayışı biraz daha fazla hissedilebilir gibi duruyor aslına bakarsanız. Teknolojik aletler almak, dijital anlamda projeleri hayata geçirmek için aslında iyi bir zamandır ama Merkür Retro'ya giriyor olduğu için bunu 22 Haziran sonrasında ertelemenizde ben fayda olduğunu düşünüyorum. Akşam saat 23.40 sularında ise Ay ile Güneş arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Ay işte Kova burcunda, Güneş de İkizler burcunda içinde bulunduğumuz süreçte ikisi arasındaki diyalog neticede içimizdeki sesle aklımızdaki sesin senkronize çalışması, daha mantıklı kararlar alabilmekle ilgili olan göstergeleri aslında bize yansıtıyor durumda. Ama Merkür Retro'ya girdiği için dediğim gibi daha önceden çözülmemiş konulara odaklanmaya çalışmak bizim adımıza çok daha fazla sağlıklı olacaktır, fayda getirecektir diye düşünüyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.